Olay e, yirmi altı Temmuz'da e, yeğenim <clears throat> iş görüşmesi diyerek evden çıkıyor. Annesinin yanından ayrılıyor. E, yirmi altı Temmuz'da öğle sıralarında evden çıktığında bunun daha öncesinde Letgo'dan bir çocukla yazışıyor, yazışıyor. Motor almak istiyor. E, çocukla Karşıyaka'da buluşuyorlar. Motoru beğeniyor. Yeğenim diyor ki iki üç ay çalışacağım, alacağım motoru. Çocuk da diyor ki hani Sinem iki üç ay kalmaz, motor satılır. Tamam diyorlar. Ee, o gün de iş görüşmesi varmış yeğenimin. Bornova tarafında bir iş görüşmesi var. Ee, çocuğa rica ediyor. Diyor ki beni Bornova tarafına bırakır mısın? Çocuk da tamam diyor motorla. Ondan sonra beraber gidiyorlar. İş görüşmesi yapıyor, alınıyor. Bu iş görüşmesi yaptığı yerde de Sinem'in bir arkadaşı çalışıyor. Yani Sinem'in arkadaşı aldırıyor. Helin diye bir arkadaşı çalışıyor. Yine çocuğa rica ediyor. Diyor ki hani iki sokak arkada e, Helin diye bir arkadaşı var. Orada oturuyor. Beni oraya bırakır mısın diyor. Bırakıyor. <clears throat> Bıraktığı sırada e, abim <clears throat> o mahallenin kamera görüntülerini alıyor. Biz hani bıraktığını, motorla bıraktığını, işte Sinem'in onların evine girdiğini falan oradan görüyoruz. Ayrıca kızlarla da görüştük biz. Helin ve Berfin diye bir arkadaşı var e, yeğenimin. Onlarla da görüştük. Kızlar e, yanlış, çelişkili, farklı ifadeler veriyorlar. E, işte Sinem'in eli ayağı titreyerek işte sinirli bir şekilde geldiğini söylüyorlar. Ama kamerada önce Sinem geliyor, sonra kızlar gidiyor. Arkasından bir on dakika sonra. Ama motorla bırakan çocuk da diyor ki hayır, Sinem çok sevinçliydi, çok heyecanlıydı, çok mutluydu işe girdiği için. Kızlar da tam aksini söylüyor. Sinem çok sinirliydi geldiğinde ve Sinem beş on dakika, beş on dakika durdu, gitti. Bir kahve içip gitti <clears throat> diyorlar. Biz kamera kayıtlarından bakıyoruz. Üç buçukta Sinem giriyor, dörtte çıkıyor o evden. Ve Sinem için diyorlar ki motorla geldi, yine motorla gitti. Ama Sinem onların evinin önünden arabayla çıkıyor. Bir araba geliyor, Sinem'i alıyor, götürüyor. Sonra işte akşam, akşam sekiz, sekiz buçuk gibi Sinem bulunuyor trafik polisleri tarafından. Tabii o zamana kadar da abim e, kızı arıyor. Kızın telefonu çalıyor, açmıyor. Bir daha arıyor. Telefon kapalı. Korkuyorlar. Hani e, kayıp ilanı vermek için de Yamanlar Karakolu'na gidiyorlar. Polisler de <clears throat> yeğenimin eşkaline uygun Ege Üniversitesi'nde yatan bir kız olduğunu söylüyorlar. Tabii o sırada da e, olay esnasında yakalanan Burak Kaya karakoldaymış. Abimler hastaneye gidiyor. Sinem olduğunu öğreniyoruz. Vücudunda çok yoğun bir şekilde uyuşturucu, e, kanına karıştığını, kalbine ve böbreklerine zarar verdiğini, kırk iki derecede ateşli olduğunu söylediler. Hayati tehlikesinin çok yüksek olduğunu ve <clears throat> solunum nefes alamadığını söylemişlerdi bize. Hayatta tuttuklarını söylediler. Biz e, yani gece gittik hastaneye. E, sabaha kadar, hatta yirmi yedi Temmuz öğlene kadar Sinem'in e, Sinem'den hep iyi bir haber bekledik. Doktor ne kadar hani kötü dese de sabaha karşı Sinem'in kalbi durdu. Doktorlar tekrar çalıştırdı. Öğlen yine durdu ama Sinem'i kurtaramadılar. Çünkü böbrekleri tamamen bitmiş uyuşturucudan dolayı. Çok yoğun e, bir şekilde uyuşturucuya maruz kalmış vücudu. Burak Kaya, e, Burak Kaya Sinem'in e, olay yerinde arkasında bir beş on metre arkasında bulunan motorlu bir adam. E, üzeri kanlı, elinde bidon şişesiyle polisler tarafından yakalanıyor. Burada ne arıyorsun dediklerinde işte ben e, benzin benzinciye gideceğim, hani benzin alacağım demiş ama bidon şişesinin içinde idrar var. Adamın üstü kanlı, bıçağı var, Sinem'in telefonu cebinde çıkıyor ve yüzüne darp izleri var adamın. Ee, bir kişinin ismi ya Cüneyt ya Cengiz. Diğerinin adı da Ömer. Yakalanan da Burak'tı zaten. Cengiz e, ya da Cüneyt, Ömer nerede diye bağırmış Sinem. Bunlar nerede? Bana e, tecavüz etmeye kalktılar, beni darp ettiler diye bağırarak, çırpınarak yere düşüyor benim yeğenim. Sinem'in e, halası olarak bu olayın aydınlanmasını istiyorum. Diğer yeğenimin e, zikrettiği iki kişinin yakalanmasını istiyorum ve parmağı olan e, başka insanlar varsa da bunların da aydınlanmasını istiyorum. E, yani ben kızlar kızlar işin içinde vardır demiyorum ama şüpheleniyorum çünkü e, yalan yanlış ifadede bulundukları için. E, Burak Kaya'nın da E, cinsel istismar ve gasptan değil, cinayetten yargılanmasını istiyoruz. Kız da, abla Sinem geldi, bir bardak su içti gitti dedi.
Çok çelişkili.
Ablası ve Berfin, ablası Helin, arkadaşı, diğer arkadaşı da Berfin de e, Sinem beş on dakika durdu, hemen kahvesini içti, gitti.